Erzurum şehir mezarlığında bir çalışma. E normal, burası bir mezarlık, elbet bir çalışma olacak da kışın hava kompresörü nasıl, niye yani, hani asfalt değil ki bu. Biz İstanbul'da ya da büyük şehirlerde asfaltın böyle kazılmasına alışız. Hayırdır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Ustam bir dur hele ya. Adam ha işte, bir adamın kompresörcü, havalı kompresörcü olduğunu nasıl anlarsınız? Bittikten sonra da devam ediyorsa, devam ediyorsa belli ki bu adam kompresörcüdür. Bir ara yapmıştım, yine kalmış oradan bu yerlerden bir yer. İsim?
Adnan Akbaba.
Adnan Akbaba mı?
Evet.
O Akbaba mı?
Akbaba.
Mezarlık Akbaba.
<laughs> Mezarlık şefiyim.
İşiniz? Yani Adnan Bey, bir soy isme uygun, bu kadar daha uygun bir iş.
Bulunmaz.
Ya bahis mevzu değil Adnan Beyciğim.
<laughs> Evet.
Yenge hanım istemeye gittiğinizde evlenmeden önce aynı işi yapıyor muydunuz?
Yok. Atölyeciydim o zamanlar.
Yani kayınpederin düşsenize, oğlumuz ne iş yapar? Oğlumuz mezarcıdır. Ne? Nedir buradaki faaliyet? Anladığım kadarıyla kabir kazılıyor.
Tabii şu anda e, vatandaşa biraz daha e, hızlı bir şekilde daha çabuk hizmet vermek için bir an önce eşip hazırlıyoruz. Yani vatandaş geldiği zaman otuz santime yakın bir e, don var bizim. Erzurum biraz soğuk olduğu için otuz santime yakın bir don olduğu için şey yapıyoruz. Vatandaş daha çabuk, daha hızlı şekilde cenazesini defin etmesi için önceden hazırlıyoruz.
Vatandaşa bırakmıyorsunuz bu işi yani.
Vatandaşa bırakmıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Vatandaş bir an önce yani vaktinde e, cenazesini defin etsin.
Ölümün ne zaman geleceği belli olmaz. Cenab-ı Allah sıralı ölüm nasip etsin. Herkesten önce bütün iz, şu an izleyenlere sağlık, sıhhat, afiyet, mutluluk, bol kazanç nasip etsin de ölüm kaçınılmaz.
Amin.
Her canlı muhakkak ölümü tadacaktır.
Muhakkak ölümü tadacaktır.
Cenab-ı Hakk'ın e, Sözüdür bu ve bu budur.
Aman, evet.
Her her canlı muhakkak ölümü tadacaktır.
Tadacaktır.
Ne zaman geleceği belli olmaz. Çok mu bu ara hani gelen
Yani biz de normal e, Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak e, ortalama beş altı günlük cenaze definimiz oluyor.
günlük?
Artı e, ilçeler, yani mahalle, şu anda mahallelerimiz sayılıyor. altmış tane e, mahallede bize bağlı olarak onlara da diğer de cenazeler defin etmeze. Yani sadece onlarda araçlarda yardımcı oluyoruz.
Size hani işler nasıl diye sorulmaması gerekiyor değil mi Adnan Bey?
Bu <laughs> zaten sor, sorulacak.
Size sorulacak en abuk sorudur herhalde.
En abuk soru tabii.
Nasıl işler? İyi iyi çok şükür. İşte günde beş altı. Allah tüm e, geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Bir daha onun altını çize çize söylüyoruz. Ne kadar bir kabir yeri?
Bir kabir yeri e, tek kişilik bir yer yüz yirmi milyon. yüz yirmi Y T L.
Böyle beş kişilik aile falan.
E, altı kişilik bir yer sekiz yüz doksan dört milyon.
Neredeyse eski parayla bir milyar mı alıyor?
bir milyara yakın.
Aile kabristanı.
Aile kabristanı.
Nedir dinimize göre? Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışınız. Bu uhrevi anlamda söylenmiş ama bunun e, bedeni bir karşılığı da var. Cenaze olunca inanışımıza göre defnetmek durumundayız ve o defin yerinin de hazır olması lazım. Buranın Erzurum olması bu gerçeği değiştirmez. Kolay gelsin ustacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İsim?
Murtaza.
Siz Mezarlıklar Müdürlüğü'nde çalışıyorsunuz.
Evet.
İşiniz mezar yeri kazmak.
Mezar kazma, evet.
Ya Redkit'te vardı böyle bir adam ama hani gerçeğiyle karşılaşınca. Arkadaşlardan tırsan oluyor mu hani mesleğinizi öğrenince?
E, tabi olur, soğuk bakan var.
Böyle arkadaşlarla kavga ettiğinizde şey diyor musunuz? Senin de mezarını kazacağız.
Tabi olur diyoruz.
Bir tehdit oluyor herhalde kahvede bir canını sıkanlar olunca.
<laughs> Evet. Evet.
Hepimizin istesek de istemesek de önünde sonunda geleceğimiz yer burası.
Burası
Ve yine biliyorsunuz ki kefenin cebi yok. Bir kefen bir, bir buçuk, iki metre. Kaç metre? Üç metre mi?
dört metre olması lazım.
Dört metrelik bir bez, beyaz bir bez parçası. Beden ve Cenab-ı Hakk'a kavuşma. Hepsi bu. Şimdi bu vetereden sonra ister kavga edin, ister ne bileyim çıkın, kendinizi paralayın, ister bu dünya nimetleri için yırtının. Sonuç değişmez. Biz de o kadar Ramazan programı yaptık ya. Kap, kapmışız bir şeyler, bir şeyler kapmışız yani. Allah mümkün mertebe bunun içine geç girmemizi nasip etsin. Şimdi e, defin sırasında yere bırakmak kaydı şartıyla üç adet toprak atılır ya.
Evet.
Bu dinimizde bir gelenektir.
Evet, evet.
Kazarken de böyle bir şey var mıdır?
Yok, kazıp dışarı atıyoruz.
Varsa bunun sevabı, ben hazır buralara kadar gelmişim kaçırmayayım diye düşünüyorum.
Dışına. İçinden dışına. Tamam. Alayım üstadım onu. Haydi bismillah. Dayı bir tut hele ya. Bizim bir lakabımız vardı. Boş mezar bulsan gireceksin diye. Onu şimdi yalancı çıkarmayalım biz. Eşe dosta deriz bazen böyle hani özellikle para harcama konusunda eli sıkı olan adamlara boş mezar bulsan gireceksin yav diye. Boş mezar arayanları Erzurum Asri Şehir Mezarlığı'na bekliyorsun. Yeterince boş mezar var. Ha şefim?
Doğrudur.
Hı?
Doğrudur. Hepsi, hepsi.
Böyle Erzurum'a defned olur ya, olabilir yani vasiyetinizdir. Erzurum'a defnedilmek isteyebilirsiniz Dadaş diyarına. Buradaki ahali hazır yani hazırlıklar tamam, bekliyorsun. Allah gecinden versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.